Ne yapabilirim ki? Gelmedi. Sarımsak çok sonra geldi ya. Kutuya da bir sen kutluyorum. Aldım galiba. Aldım ama değil mi? Kutuyu aldım. Aldım mı kutuyu? Yani <laughs> ya sarımsak çok geç geldi ya. Alamadım mı? Alamadım mı? Tüh. Alsaydın ölmezdin. Göremedim galiba. Çok yani <laughs> yani Santa suyuna bak ya. Efsun'u 7'ye çıkardım. Bir başarım kazandım. Sarımsak 1 abi 1 yani gelmedi şu, yani Efsun'u bırak 1 olsun hiç olmasın ama sarımsak 9 olsun yani. Öncü silahları fulle. Gelmiyor ki kardeşim, gelse seçerek keşke olsa o iş. Aha 2306 seçenekler. İyi para gelmiş lan. Şimdi neye vereyim ya? Ben büyücüyüm. İyileşmeye vereyim ya. Belki ölmem ya. Mıknatıs var ama. Mıknatıs özelliği de var. Çekiyorum. İyileşme. Şu ne? Neyi vereyim? Yukarıda kaldı bir tane kutu. Ha, bir tane kutu. Onu göremedim ya. Onu göremedim. Şu 10.000 istiyor. Bizde 2000 var. Neyi vereyim şu an? Zırhı vermeyeyim. Zaten yaklaşamıyor. Maksimum sağlığı arttırabilirim. Maksimum sağlığı arttırabilirim. İyileşmeyi arttırabilirim. Maksimum sağlık ne kadar istiyor? 469. Kuvvet kuvvet. Verilen hasarı rütbe başına arttır. Ha. Yok kalmadı daha. 600 400. Tamam bitti. Kuvveti fullledim. Al. Kuvveti fullledim. Bütün kuvveti fullledim. <laughs> Verdim kuvveti. Dediğim mantıklı. Dediğim mantıklı derken dur bir dakika, yazıyı göremiyorum ben. Güçlendirme resetleyip en yüksek isteyenleri başlarsan ekonomik oluyor. Ha o 10.000'i vermek olmaz ya. Mantıklı gelmiyordu bana. Şey, canlanma büyüsü.
Abi bıçak da kamçı da bunlar benim işime yaramıyor. Yani gidilen yönde hızlıca fırlatır. Kamçı, bıçak bunlar benim skillim değil. Neye vereceğim burada? Salak salak şey çıkarmış karşıma. Yüksek hasar, yüksek alan çapı. Baltayı al ya. Santa suyuna ver abi. Sarımsak yok değil mi ya? Baltayı niye veriyorum? Hareket hızı. Tam baltaya ver. Mecbur baltaya veriyorum ya. Mecbur baltaya veriyorum. Efsun'a geldi ya. Alev mi Efsun mu? Düşmanın içinden geçer ve etrafından seker. İçinden geçer. Alev rastgele bir düşmanı fırlatabilir. Ağır hasar verir. Uzaklaştırabilir. Mecburen birini <laughs> alacaksın nasılsa. Evet evet, mecbur alacak. Alev asası Efsun mu? Bana göre alev asası hani alev asası gibi geliyor ya. Siz ne düşünüyorsunuz chat? Efsun daha iyi alan hasarında. Balta diyor hala bak. Efsun daha iyi. Lan çiçeklerin içerisinden geçiyor ya. Ben geçemiyorum oradan. Ha, cam varmış. Tamam, kalsın o cam orada.
Ha geldi. Bize daha sarımsak gelmedi. Bunlar ulan canımı dolduruyor. Dedim canım gidecek diye düşündüm. Ya Allah kahretmesin sizi. Ya sarımsak gelmedi, bir durun ya. Efsun Şam'dan saldırı alanını %10 artırır. Efsun taban hasarını sana silah geliştirmeni attım değilse. Gördüm gördüm. Bıçak diyor bak, geldi. Bıçak diyor bak. Şamdan'a Efsun'a vereyim ya. Bir sarımsak olsa şurada sabit duracağım ya. Sarımsak sarımsak. Taban hasarını. Santa'ya verelim abi. Ana silahımız o zaten. Aa, yemek neye düştü ya? En yakın düşmanı fırlatır. Fırlatsın değil mi? Fırlatsın abi. Baltaya sıçmışım baltaya ya. Fırlat işte ya. Gördüm gördüm sağda. Hadi sarımsak gelsin be. Kırmızı boş kitap. Aha. Şey geldi, Efsun geldi. ESC basıyorum hadi. Santa suyu.
Bir sarımsak gelmedi ya. Ne sarımsakmış kardeşim ya.
Kahveniz benden arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Kim kahve gönderdi? Aa! Yasemin. İnternet çok kötüydü da Twitch çökmüştü. Aa, çekici alalım. Çekici çekici. Yasemin kaçıncı ay senin? 66 mı? Maşallah. 66 aylık Yasemin be. Şşt, burada mısın Yasemin? Hoş geldin. Yasemin'e bir kahve atalım arkadaş. Allah kahretmesin. Dur. Kahve derken ölüyordum Yasemin. Ya çok hızlı level atlamadık. Atlayamadık. Paramız mı yok? Anlamadım ki. Durursam ölürüm. Durursam ölürüm, evet. Nereden sekti bilmiyorum ama. Oradan nasıl geçiyor ya? Ben geçemiyorum çünkü. Heh. Sarımsak gelmedi. Farkında mısınız?
Güzel. Verilen hasarı %10 arttırır.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kim kahveyi aldı? Bir dakika bekleyin. Bir dakika. Şu an önemli bir şeyde. Aa, çanta var aşağıda. Gidelim gidelim. Çanta mı şey? Sandık var aşağıda. Büyü asası. Karakterin en daha fazla deneyim kazandı. Gel, kim abone oldu? Atros 3. ayında. Çok teşekkürler. Kesene bereket. Hoş geldin. Yasemin'den sonra da Atros geldi. 55 saniye kalmış şey. Bu ne? Hangi beyaz asa? Bekleme süresi 0.2 azaldı. Büyük bağlayan bıçak, güvercin. Bence güvercin. Silah etkilerinin tesir süresini, ha, silah etkilerini. Şu birincisi galiba. Güvercin ne yapacağız? Toklu toru. 150 level'ı gördüm. Nasıl yaptım bilmiyorum ama gördüm. Maşallah. Maşallah. Mıknatısım çok kuvvetli. <laughs> Çekici bir insanım. Büyü bağlayan mı acaba? Büyü bağlayan mı? Halil şey. Urinho. Büyü bağlayan iyi, suyun yerde durma süresi uzar. Ne? Suyun yerde durma süresi. Ha tamam. Tamam işte büyülerin süresi uzar. Daha fazla. Değil mi? Yani.
Ne o kalabalığa atsın diye oraya gittim ben. Oğlum burada çok para varmış. Niye söylemiyorsunuz? Oo, çok güzeldi lan. Allah kahretmesin. Çok güzeldi. En fazla fırlatabilir atar. Şunu. Güzel geldi ha. İyi denk geldi. İyi denk geldi. İyi denk geldi. Vallahi iyi denk. Hadi lan bit. Ha. Bak abi istedik ya hani level yapacağız sarımsağı dedik falan. Olmuyor level 7. Çünkü gelmiyor sarımsak. Dedik ya sarımsağı level 7 yaparız. Aha. Aa, çekici mi Efsun mu? Efsun bulan. Allah sizi kahretmesin ya. Sıkıştınız oraya beni. Şu örümceği öldür de sandık çıksın. Ha sıçtık şimdi. Çok sarıyor boyun. Değil mi? Nexar. Aynen aynen. Altta at. Şimdi bakalım. Ne oldu? Ne verdi? ESC basıyorum. Ha. Taban hasarını verdi. Öldüm abi.
Ölüyorum burada ben. Ne yapayım abi? Abi bir sarımsak gelmez mi? Bir oyun boyunca sarımsak gelmez mi ya? Anlatın ya. Anlatın, deyin ki sarımsak gelmez kardeş. Gelmez sarımsak. Sarımsak neymiş? Ben çok severim sarımsak soğan. Şuna bak. Şu ne gelmiş ya? Biyo hasarı. Efsun balta. Balta ne? Balta ne? Mevsimi değilmiş. Mevsimi mi değilmiş? Kardeşim Türkiye'de her şey var. Sen ne demek istiyorsun ya? <laughs> Güçlendirmeler. 1200 para var lan. Hayda. Şuna vereyim mi ya bütün parayı? Kuvvete. Verdik bir de ha. Rütbe başına %3 daha fazla deneyim kazanır. En fazla %15. Deneyim kazanmak değil. Deneyim değil. Ben şans istiyorum. Biraz şanslı bir insan. Şansa bir daha verin. 1291. Allah kahretmesin. 90. Harbi 90 eksik lan. <laughs> 90 eksik. <laughs> Abi bu ne şans? Şans yok. Ya şansa vereceğim, şans yok abi. Şans yok. Galik gelmeyince bitiyor zaten ya. Galik gelmeyince. Ay ay. Şimdi çık. Şuna başla. Şu tehlikeye gireyim. Ay, onda bile şansım yok ya. Şunu basasana. Ha. Oo bak sıra kral sarımsak geldi. Bu sarımsak niye bu kadar büyük gösteriyor lan? Kral inci. Oo, kral inci alırım. Grafik mi bozuldu? Oyunu kapatıp açmam mı gerekiyor? Bir şey mi oldu? Düşmana zamanla dondurmaya çalışır. Büyü bağlan. Tesir arasındaki yüzde silah etkilerini tesirini.
Fanta suyunu biraz etkisine sarımsak. Gördünüz mü? Bu sefer de sarımsak çok geliyor. Aferin lan. Bir şey düşmedi bunlardan. Verilen hasarı %10 arttırır. Karakter yüzde daha şanslı. Şansa ihtiyacım yok. Benim hasara ihtiyacım var. Fanta suyuna ihtiyacım var. Çıkın lan hayatımdan. Ya keşke insanları da hayatımızdan bu kadar çok kolay uzaklaştırabilsek. Şimdi burada en yakın düşmana nişan alır. Buna gerek yok. Karakter %10 şanslı olur. Şansa daha iyi çok ihtiyacım var. Değil mi? İnci sarımsakla beraber çok kuvvetli. Evet işte yapacağız da gelmiyor baksana, bak yıldırım yüzü. Hayatta olduğu gibi. <laughs> İnsanlar uzak tutuyor bence sarımsak. Yıldırım al mecbur. Yani.
Allah kahretsin o. Saldırı alanını %10 ama Santa'ya gidelim biz ya. Bunların level'ını arttırabilsem var ya çok iyi olacak ha. Ben sabah kadar dururum burada yani. Allah kahretsin. Lan niye bu kadar çok uzaktasın? Her zaman yakın durursunuz. Şunu alayım ya. Topla topla topla. Yıldırım da iyi ya. Çok iyi random atıyor abi. Kime attığı belli değil. Yani şuna versene. Ya da Santa'ya. Abi hiçbir şey gözükmüyor ya.
Gezelim ya. Gezelim gezelim. Ya bakalım ya. Can bakalım yani. Yıldırım ne vuruyor?